Hayır. Nereye geldim lan böyle? Oğluş, senin ne işin var burada?
Baba ben buraya düştüm. Senin ne işin var asıl?
Ne bileyim oğlum. Havadan bir anda buraya düştüm ben de. Lan neredeyiz lan biz böyle? Burada gemi var. Havada uçan gemi mi olur? Burada arkadaşlar farklı farklı adalar var. Oğluş, nereye getirdin bizi?
Vallahi ben getirmedim bu sefer baba. Birileri getirdi bize.
Ya bu oğluş yalan söyleme. Doğru söyle. Vallahi kızmayacağım. Ne yaptın yine?
Vallahi bir şey yapmadım baba. Birileri getirdi diyorum ya.
Dur oğluş dur, öğreniriz şimdi. Hey! Kimse var mı burada? Hey! Aha! Mahmut var orada.
Ne oldu baba?
Bak orada oğlum. Hey! Mahmut buraya bak, buraya bak.
Aynen ne yapıyorsunuz da orada?
Ne yapıyoruz mu? Oğlum bizi buradan kurtar, nasıl kurtulacağız?
Hani artık burada mahsur kaldınız. Buradan kurtulmanın yolu yok.
Nasıl yolu yok? Saçmalama Mahmut. Bizi buradan kurtarman lazım. Arkadaşlar, aha burada bir tane para var. Bu ne para lan böyle? Aa, ana! Şuna bakın. Arkadaşlar. Bu milyoner blok değil mi? Üstüne. Ana! Neyse neyse, iyi var iyi var iyi var arkadaşlar. Neyse şöyle alalım hemen. Ver bana ver bana ver bana ver bana. Hepsini ver hepsini ver hepsini ver. Güzel. Tamam arkadaşlar, bunlar işimize yarar bizim.
Baba bunları ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Etrafımızı geliştireceğiz. Tek yapabileceğimiz bu şu anda. Şöyle biraz etrafımızı genişletelim. Dur oğlum. Şöyle. Hop tamam. Şimdilik iyi. Arkadaşlar bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle bir giriş yapmak istemezdim ama arkadaşlar havadan böyle bir giriş yapmak zorunda kaldım. Bugün gördüğünüz gibi böyle bir adaya düştük arkadaşlar. Bu adadan bizim acilen kurtulmamız lazım. Burada arkadaşlar farklı farklı canavarlar var. Gördüğünüz gibi kolları arkadaşlar farklı hagi vagiler var. Burada ise arkadaşlar kameraman adamlar var. Bakalım burada ne adamlar varmış. Hep beraber göreceğiz. Burada da kuru kafa gibi bir şey var arkadaşlar. Buraya da gireceğiz. Ama ilk önce benim Mahmut'un yanına gitmem lazım. Burada da bir tane arkadaşlar. Ne la böyle bu? Korsana benzer uçan bir tane arkadaşlar gemi var. Neyse şimdi Mahmut'un yanına doğru arkadaşlar yavaş yavaş yol çekmeye başlıyorum.
Babam o Mahmut gerçek Mahmut olmasın?
Oğlum zaten demin onunla konuştuk ya. Gerçek Mahmut bu. Ondan biraz taktik almamız lazım bizim. Şöyle. Hop yanına doğru gidelim arkadaşlar. Hop tamam. Hemen biraz daha kırmam lazım. Biraz daha kırmam lazım. Burada da milyoner blok var arkadaşlar. Şu milyoner bloktan biraz almam lazım. Ama bu çok hızlı kırılıyor. Niye böyle kırılıyor ben de bilmiyorum.
Acaba bu milyoner blok değil mi ya? Ama öyle duruyor. Neyse arkadaşlar. Herhalde yani para kaynaklı bir şey bu. Bunlarla bir şey yapabiliyorsak arkadaşlar süper. Ama şu anda sadece yol için kullanabiliyorum. O yüzden arkadaşlar yani elimden geleni yapacağım.
Hani gel gel, ben sana eşya veririm.
Tamam geldim geldim geldim. Dur şurayı biraz kapatayım da düşmeyeyim, bekle Mahmut. Arkadaşlar bu ne dertmiş ya. 2 saattir yol çekmeye çalışıyorum. Şöyle durun. Yolumu düzgün bir şekilde ayarlayayım arkadaşlar. Çünkü ne olur ne olmaz. Tamam geldim. Heh, geldim. Sen ne satıyorsun bakalım? Ver bakalım bana bir eşya. Oo, elmas kazma yerine... Ne? Elmas kazma yerinin anahtarı diyor. Lan bu elmas kazmanın yerinin anahtarı ne? Bu ne lan böyle elmas kazma? Aa, oraya diyor arkadaşlar. Tamam bulduk. Elmas kazmanın yeri. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar biz bir hızlıca kıralım. 64 tane yapalım arkadaşlar. Bu bize bayağı lazım. Şöyle kır. 64 tane hemen arkadaşlar alalım alalım alalım.
Baba dikkat et, beni düşüreceksin.
Tamam oğlum ben dikkat ediyorum ya. Sen de düşme. Allah Allah. İşimiz var oğlum. Şu suyu da kapatalım artık. Suya arkadaşlar ihtiyacımız yok. Belki burada zaten su fazla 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 var arkadaşlar. Şöyle biraz daha kırayım. Tamam, 64 tane arkadaşlar şu an elimizde var. Hemen gidelim yeni bir kazmamızı alalım. Şöyle hop. Ver bakayım kazmamı. Tamam, kazmamı aldım. Ben şimdi bu kazmayı ne yapacağım? Zaten elimle arkadaşlar bu bloğu kırabiliyorum. O zaman benim oraya gitmem lazım. Şurada kilitli bir kapı var arkadaşlar. Neyse oraya şimdi arkadaşlar yolumu çekeceğim. Ama ilk önce benim biraz şöyle blok kırmam gerek. Şöyle kıralım. Hop, 59 oldu bile arkadaşlar. 80 tane kırıp hemen arkadaşlar anahtar almam lazım. Haydi biraz daha kırayım. Haydi hadi hadi. Hadi oldu mu? Şöyle bakayım bir. Galiba biraz daha kıralım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Fazlasından arkadaşlar zarar çıkmaz. Şöyle ver bana ver bana ver bana ver bana. Gittim bakayım bir şöyle alayım bir. Hop, yetti herhalde arkadaşlar ya. Bu kadar da yetmezse yani arkadaşlar yuh derim. Yani fazla fazla çünkü arkadaşlar topladım. Şöyle anahtarı aldım. Tamam. Ama bende bu paralardan yok. Ben bu eşyalardan nasıl alacağım? Neyse. Orada herhalde arkadaşlar bana bir şeyler gösterecekler. Of ya, ne karmaşık bir yere geldim ben böyle.
Ya babacığım çok fazla konuşma da hadi bizi buradan kurtar.
Tamam tamam, kurtaracağım kurtaracağım. Ama ilk önce kurtulmanın yolunu bulmam lazım. Şöyle arkadaşlar. Hop yukarıya çıkalım. Tamam, buradan yukarıya çıktım. Şöyle yukarıya bir daha çıktım. Hop tamam, buradan devam. Şöyle.
Hop gel. Allah çok çıkmışız. Dur, çok çıkmışız. Buraya kır. Şuraya da kırdım, tamam. Buradan böyle çeksem arkadaşlar yeterli olur. Çünkü çok fazla yukarıya çıkmanın bir arkadaşlar anlamı yok. O yüzden yavaş yavaş şöyle. Merhabalar, ben geldim. Heh, şöyle ikili ikili yapalım. Tamam. Artık arkadaşlar hiçbir şekilde aşağıya düşmem. Şimdi şöyle arkadaşlar, tamam bunu hallettim. Bunu da hallettim. Tamam, güzel. Şimdi burayı açıyorum. Ana! Bu ne lan böyle? Burada bir tane arkadaşlar paraya benzer bir tane blok var. Kıralım bakalım. Aa! Bu ne lan böyle? Arkadaşlar şuna bakın. Aa, para çıkıyor. Vallahi para çıkıyor. Ana! Demek ki bunlarla alışveriş yapacağım. Tamam, güzel. Arkadaşlar para kazanmanın yolunu bulduk. Tamam, ben bu paralarla arkadaşlar şimdi var ya neler satın alırım neler. Şimdi hızlıca arkadaşlar biraz böyle kazalım. Elimizde zaten kazmamız da var. Bu kazmayla var ya şimdi neler yapacağım ben neler.
O ben de kazanma.
Yok oğlum sen orada dur, geliyorum ben. Hemen arkadaşlar şöyle. Daha gitmemiz gereken çok fazla ev var. Bu evlerde gidelim bakalım şöyle. Bakalım arkadaşlar bu evlerdeki yaratıkları öldürebilecek miyiz? Şurada canavarlar var arkadaşlar. Bunları öldürmek istiyorum. Şunların tiplerine bakın. Gitmişler arkadaşlar inekleri, eşekleri, koyunların hepsini arkadaşlar hapsetmişler. Onları kurtarmamız lazım. O yüzden arkadaşlar onları da kurtarmak gerekiyor. Hızlıca gidip eşya alıp arkadaşlar onların hepsini kurtaracağım. Şöyle ilk önce biraz arkadaşlar bizim para kasmamız lazım. Bütün hepsini alabilmemiz için. Haydi oğlum biraz daha kasalım şöyle. Of ver bana anam, ver anam ver, ver anam ver. Hop tamam. Bu kadar arkadaşlar, para şu anlık yeter. Hadi bakalım gidelim. Şöyle hop ben geldim oğlum.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk. Arkamızdaki gemiye gidelim mi?
Gidelim babacığım, belki güzel bir şey çıkar.
Doğru diyorsun. Aynen. Ben geldim Mahmut. Ne satıyorsun sen? Odunlar alabilirim. Odunlar bana lazım. Başka ne satıyorsun? Bir tane yay satıyorsun. Bu sonsuzluk yay mı? Bu ne lan böyle? Allah Allah. Bir tane bundan alayım. Ok alayım. Zaten sonsuzluk arkadaşlar. Bu bizim işimize yarar. Başka ne alabilirim buradan? Kuvvet alabilir miyim de? Ama çok fazla para. Ben biraz zırh alacağım arkadaşlar. Ben zırha para biriktireceğim. Bu zırh benim için önemli. O yüzden arkadaşlar şimdilik bu elimizdeki yayı bir kullanalım bakalım şöyle. Attım arkadaşlar. <gasps> Şuna bakın. Yay bayağı iyiymiş ha.
Nereden buldun onu?
Nereden mi buldum?
buldum oğlum.
Ha, tamam baba.
Neyse dur oğlum dur. Şuradan biraz daha para kasacağım ben. Bu kadar para yetmezmiş arkadaşlar. Çok az kasmışız. Neyse şöyle devam edelim. Şurayı bir test etmek istiyorum. Merhabalar. Sizi bir vurabilir miyim? Allah Allah, bir dakika. Yetişmiyor mu ki? Hadi lan ne oldu elindekine? Lan yay gitti. Bunlar da cadıya dönüştü. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Allah'ım yarabbim. Neyse oruçlu oruçlu arkadaşlar vallahi. Korkmaya başladım ha. Şöyle hızlıca arkadaşlar biz kırmaya devam edelim. Benim acil oraya gidip arkadaşlar onları öldürmem lazım. Bunlar yoksa garip garip şeyler oluyor. Şuradaki canavarlar da arkadaşlar cadıya dönüştü çünkü. Neyse neyse. Uğraşmayalım arkadaşlar biz ya. Biz kendi işimize bakalım değil mi? Şöyle arkadaşlar hemen biz biraz daha para toplayalım. Şu zırhımızı falan arkadaşlar düzgün bir şekilde halledelim. Gerisi kolay arkadaşlar. Bize şu an bayağı bir para lazım çünkü. Şöyle hadi kıralım hızlıca hadi. Bize arkadaşlar şu an 70 tane falan var. Şu an 70 paramız var. Devamı gelmesi lazım. Daha çok para lazım. Çok para lazım. Bu arada arkadaşlar böyle videonun devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Haberiniz olsun. Nisan'a kadar arkadaşlar video gelmeye devam edecek. Şöyle. Hop tamam. 60 tane oldu. Bu kadar para yeter herhalde arkadaşlar. Zırhları alabilmem için. Şimdi gidip arkadaşlar kontrol edeceğim.
Baba sen ne yaptın?
Bir şey yapmadım oğlum. Devam ediyorum. Gidip şimdi zırhımı alacağım. Bakalım paramız yetecek mi arkadaşlar? Şöyle bakayım bir. Aynen yeter yeter aynen. Şunu aldım. Bunu aldım. Hadi yet. Bunu da aldım. Yes be. Zırh gitti arkadaşlar. Bakalım uçabiliyor muyuz? Yes. Uçabiliyoruz. Hatta arkadaşlar kullanabilir miyim? Bir dakika dur. Şöyle. Özel gücümüzde falan yok mu ya? Özel gücümüz. Deneyeyim bir arkadaşlar şöyle. Hop hadi. Aha bunlar kim lan böyle? Allah! Burada da arkadaşlar korsanlar var. Lan ne yapacağım ben? O zaman ilk önce arkadaşlar cadılara gideceğim. Ama benim silahım yok. Bakalım bu silah falan satıyor mu? Şöyle gidelim arkadaşlar bakayım bir şöyle. Aynen öyle, silah da satıyor. Hızlıca gidelim arkadaşlar, silahımızı falan halledelim. Hop şöyle. Bakalım şunlara bir şey atabiliyor muyum? Hadi lan, bir özel gücüm falan yok mu benim ya? Vallahi arkadaşlar bu hiçbir şey yaramıyor. Sadece uçmaya yarıyor. Herhalde bunun arkadaşlar uzaktan uzaktan indireceğiz bu cadıları. O yüzden bayağı bir arkadaşlar para kasacağım ki silah alabileyim.
Baba hadi hızlı ol sen de ya.
Tamam tamam, hızlı oluyorum. Daha gemiye çıkmışız arkadaşlar. Gemiye sonda çıkacağım. Çünkü gemi bayağı tehlikeli duruyor. Korsanlar var arkadaşlar. Korsanlarla uğraşmak bayağı biraz zor. Şimdi cadıları öldürmek arkadaşlar biraz daha kolay. Çünkü biliyorsunuz sadece arkadaşlar bize büyü atabiliyorlar. Ama uzaktan hiçbir şey yapamazlar. Korsanların arkadaşlar bıçağı var. Saklanabilirler. Biz arkadaşlar bize bıçak fırlatabilirler. O yüzden sıkıntı. Şöyle alabildiğim kadar arkadaşlar para aldım. Şimdi istediğim kadar aşağı atlayabilirim.
Zaten uçabiliyorum arkadaşlar. Şöyle. Hop hoppala. Hop uç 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 uç. Uç tamam.
Aynen, ne yapıyorsun lan manyak?
Uçuyorum, ne yapacağım? Heh. Şimdi sen ne satıyorsun? Bir tane ben bundan alayım. Başka ne satıyorum? Bir tane daha alayım bundan. Bana bir de şu 3 tane bundan ver. Hatta 4 tane bundan ver. Aynen. 4 tane de bundan alayım. Hadi bakalım açıyoruz arkadaşlar. Birinci açtım. Vay. Direkt kılıç çıktı arkadaşlar. İkinci açtım. Üçüncü açtım. Dördüncü açtım. Vallahi bunlardan çöp çıktı. Bunu atabiliriz. Bunu da atabiliriz. Bu kalabilir. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Şimdi şu cadının oraya doğru arkadaşlar. Hadi bakalım yolculuğumuz başlıyor. Acaba uçsam mı ki? Yol mu çeksem? Vallahi kararsız kaldım ya. Ya ölürsem? Yok arkadaşlar, ben tehlike yapmayacağım. Biraz da olsa arkadaşlar biz yolumuzu çekelim. Hatta ben niye böyle çekiyorsam şöyle uçarak arkadaşlar daha hızlı bir şekilde çekebilirim. Şöyle çek. Haydi. Şöyle. Hadi hadi hadi. Allah Allah, gelmişim gelmişim gelmişim.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Geri gelmiyorum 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 gelmiyorum. Geberin lan geberin lan. Hepinizin canı cehennem oğlum. Geberin lan. Sen de öleceksin, sen de öleceksin. Tamam, bu da öldü. Allah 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 Allah. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hepinizi öldüreceğim oğlum. Hepinizi öldüreceğim. Şöyle sık arkadaşlar. Sık. Tamam bunlar. Allah çok fazlalar, çok fazlalar. Gel lan gel lan. Gel lan. Beni öldüremezsiniz oğlum. Beni öldüremezsiniz. Beni istediğiniz kadar aşağı atabilirsiniz ama beni öldüremezsiniz. Biliyorsunuz değil mi lan? He? Al bakalım sen de bunu.
<laughs>
Ne oluyor lan? Allah'ım yarabbim, birileri konuşuyor ama. Burada da var arkadaşlar onlar. Durun geldim geldim, kurtaracağım sizi. Şöyle bunların hepsini kurtaralım arkadaşlar. Bunlar bizim can dostumuz çünkü. Bunlar bize yemek veriyor, süt veriyor, et veriyor. Oo, her şeyi veriyor. Geldim koyuncuklar, geldim. Şöyle. Hop. Siz de özgürsünüz. Siz de çıkın, siz de çıkın. Siz de çıkın inekçikler. Heh, şöyle. Tamam. İnekleri, koyunları arkadaşlar sonunda kurtardım. Şimdi yapmam gereken başka ne kaldı burada? Bir şey var mı? Şöyle bakalım arkadaşlar. Galiba burada bir şey yok. O zaman benim arkadaşlar artık bu korsanlı yere girme vaktim gelmiş. Hızlıca arkadaşlar korsanlının oraya doğru gidelim bakalım. Bu korsanlar ne iş yapıyormuş? Şimdi hepsini göreceğiz arkadaşlar. Evet dostlarım, şimdi yolumuzu çekmeye başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi şöyle hop yolumuzu çekelim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Kendimizi yine korunaklı hale alalım. Hop böyle çektim. Tamam, merhabalar, ben geldim, ben geldim. Şöyle çektim arkadaşlar. Tamam. <gasps> Allah kahretsin. Korsanlar var lan burada. Şşş, hayırdır oğlum siz?
Gel lan buraya.
Bak gel lan buraya. Ana! Çok güçlü lan bunlar. Gelin lan gelin. Kazmayla öldüreceğim Gelin. Oğlum çok güçsüz lan bunlar. Lan nasılsınız lan siz de? Ne oldu ne oldu? He? Ne oldu?
Gel lan buraya.
Ne? <laughs> Çok güçsüz arkadaşlar bunlar. Baksanıza iki vuruş yiyor. Gel lan buraya gel. Ha? Sen beni mi öldüreceksin ha? Bu da öldü. Tamam, burada ne var başka? Bir dakika, sandık falan var mı? Yok. Bu kadar mı? Bir dakika. Aşağı kat var arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? He, siz de mi güçsüzsünüz? Merhaba. Merhaba. Tamam, bu da öldü, güzel. Gelin bakalım, tek tek gelin. Gel bakalım.
Gel bakalım, ben de boss'um lan.
Boss musun? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen misin lan boss ha? Sen misin boss? Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırdım. Boss'a bak hele arkadaşlar. Bu da öldü. <laughs> Bunlar çok kolaydı. Tamam. Oo, kılıcı da düştü. Demek ki arkadaşlar biz bayağı güçlüyüz. Neyse bakayım bir. Aha, sandık var burada. Açalım. Vay be. İşte bu. İşte bu. Bulduk arkadaşlar, bulduk. Ama benim elimde hala bir tane elmas kazma yerinin anahtarı diyor arkadaşlar. Bunu hala merak ediyorum. Benim acil bunu bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar bizim gitmediğimiz sadece iki tane yer kaldı. O iki yerde şimdi sizlerle beraber gideceğiz. Bakalım burada neler varmış hep beraber göreceğiz. İlk önce arkadaşlar elmasa gideceğim. Herhalde dediği bu elmas kazma yeri arkadaşlar. Buradaki elmas yerden bahsediyor. Hızlıca gidip öğrenelim. Bakalım burada ne varmış.
Baba ben de geleceğim.
Hayır oğlum, gelmiyorsun. Orada kal. Seni ben kurtaracağım.
Tamam baba ya.
Hadi oğlum, çok fazla mızmızlanma. Kendine zarar veriyorsun sonra. Allah. Arkadaşlar biliyorsunuz diğer bölümde oğluş arkadaşlar lavdan düşe düşe yaralanmıştı. O yüzden bu sefer tehlikeye atmıyorum oğluşu. Bu sefer kendim başaracağım. Şöyle hızlıca gidelim. Aha geldik valla. Geldik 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 geldik. Merhabalar, nasılsınız? Aha bunu arkadaşlar bu korsanlardan daha güçlüler ya.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Manyak mıdır nedir? Oğlum siz manyak mısınız lan? He? Manyak mısınız? Arkadaşlar aha ölüyorum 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 ölüyorum, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Sizin kafanızı kırarım. Sizin öldürürüm sizi. Gelin lan buraya. Hepinizi aşağı atacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle aşağı atabilir miyim diyeceğim de. Bunlar aşağı düşmüyor ki. Uzaktan da vuramıyorum bunlara. Allah Allah. Durun lan, geldim. Heh, gel bakalım siz. Gelin tek tek gelin. Yiyorsa tek tek gelin. Gelin lan yiyorsa. He? Ne oldu? Haydi tek tek gelin. Aha bu da öldü. Tamam, bu da öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Bunu da öldürdüm. Aha bu da öldü. Tamam, bunu da öldürdük. Tamam. Hepsini öldürdüm arkadaşlar. Sonunda başardık. Ne yazıyor burada? Dışarıdaki yaratıklar ölünce kapı kilidi açılacak. Kapı kilidi açıldı mı? O zaman kapı kilidim açıldı benim. Bakayım bir. Evet, kapı kilidimiz açılmış arkadaşlar. Açalım şöyle. Evet, bakıyoruz. Neymiş bu? Ana. Ne var burada şimdi? Bu ne? Sadece silah için mi geldim ben Ana! Ne yapacağım ben bunları ya? Bana siyah lazım değil ki. Ben de çok sevinmiştim. Of ya. Neyse arkadaşlar olsun. Şimdi sırada burası kaldı. Burada ne varmış? Buraya bakalım bir şöyle. Hop, bu sefer yol çekmeme gerek yok. Burası tehlikelidir arkadaşlar. Ne yazıyor? Her yerde bitince kapı açılır. Kapı açıldı o zaman. Açalım bir şöyle. Evet. Kapımız açıldı. Merhaba, kimse var mı? Hey! Kimse var mı? Biz geldik. Burada mısınız? Allah Allah. Burada kimse yok arkadaşlar. Burası tertemiz. Buraya bakayım. Burada da bir şey yok. Aha, bir sandık var. Vay be. Ben bunları atıyorum arkadaşlar. Bunlar lazım değil bize. Bize arkadaşlar bunlar lazım. Şunlara bakın. Rengarenk. Elmas buldum. Hemen bunları almam lazım benim. Bunları almam lazım benim. Şunu at ya. Bu ne lan böyle? Heh, bunu al, ver bana, ver, ver. Tamam. Şimdi devam edelim. Burada başka bir şey var mı? Allah'ım bu kaç kat lan böyle? Nereye gidiyoruz biz? Burada ne var? Merhaba. Kimse var mı? Aha! Çıkış yolumuzu buldum. Arkadaşlar tamam. Çıkış yolumuz burada. Hemen gidip oğluş almam lazım benim. Hemen gidelim arkadaşlar. Oğluşu buraya getirelim. Oğluş buldum buldum.
Ne buldun baba?
Gel oğluş, çıkışın yolunu buldum. Şimdi seni buradan alacağım, götüreceğim.
Hadi baba kucakla beni.
Tamam oğluş, gel bakalım buraya gel. Evet arkadaşlar, oğluşu da aldığımıza göre şimdi gidebiliriz. Hadi bakalım, uçuyoruz. Şöyle.
Düşürme beni sakın.
Tamam tamam, düşürmem düşürmem, ben profesyonel oldum. Heh, böyle. Bak bakalım oğluş, burada ne var?
Yuppi. Kurtuluyoruz buradan.
Aynen öyle. Nereye gidiyorsun lan, gel buraya. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hadi like atmayı ve kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ben oraya gideceğim baba.
Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? <gasps> Nereye gitti lan bu? Oğluş? Oğluş? Neredesin oğlum? Ya of ya. Ben bu çocuğu bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Ya neredesin ya? Neredesin ya? Ne güzel kurtulmanın yolunu bulmuştuk.